Kayağımızın önlerinin birleşik, arka tarafların açık olduğu, vücudumuzun üst tarafının dik olduğu, dizlerden hafiften kırık şu. Bu pozisyona biz kar sapanı diyoruz. Temel yeni başlayanlar için ve çok dik olmayan eğimlerde durmak için ve yön değiştirmek için bu hareketi kullanıyoruz. Bu hareket olmazsa olmaz. Öncelikle bu hareketi öğretiyoruz. Bu hareketi öğrendikten sonra kaymak çok daha basit oluyor. Evet, gitmek için ağırlığımız her zaman önde olacak bir kere. Bunu geriye doğru kaçırırsak hızlanıyor kayak. Ağırlığımız her zaman önde. İki tarafa da eşit bir şekilde ağırlık vereceğiz. Evet, bunun antrenmanını yapmak için şöyle birleştirip tekrar açabilirsiniz. Birleştirdik, hop açtık. Ne kadar açarsanız arkayı, ağırlığınızı ne kadar öne doğru verirseniz kayağımız o kadar çabuk duruyor. Evet, antrenmanı bu. Açtık. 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 Bunu mümkün olduğu kadar yapıyorsun, tekrar ediyorsun. Sen yerinde kal, ben tekrar yapacağım. Evet, bazıları ben bunu yapıyorum ama niye duramıyorum diye düşünebilir. Bu yeni başlayanlar için bir hareket. İleri seviyede daha dik rampalarda, eğimin daha fazla olduğu yerlerde bu hareket çok işe yaramayacaktır durmak için. Şimdi dönüşlere geçelim. Hiç kesmeden. Biraz geriye doğru git. Evet. Şimdi bu pozisyondayken ağırlığımı ne tarafa verirsem o taraf yer çekiminden daha çok etkileneceği için daha hızlı hareket edecek. Diğer tarafa dönüş olacaktır. Ben şimdi ağırlığımı sağa verdiğim zaman benim dönüşüm sola doğru olacak. Evet, veriyorum ağırlığımı. Evet, gördüğünüz gibi bu taraf yer çekiminden daha fazla etkilendi. Ben sola döndüm. Şimdi tam tersini yapıyorum. Ağırlığımı sola verdim. Evet. Sadece eğilen kafasını böyle çevirenler oluyor. Öyle eğip buraya basacaksınız arkadaşlar. Şu dizde ağırlığı hissedeceksiniz. Böyle. Evet. Bastık. Evet. Cart diye araba ya da bisiklet gibi cart diye dönmez. Aşağı doğru da kayış devam eder. O yüzden sabırla beklemeniz gerekiyor dönmesini. Yani kayağımız hem sağa doğru dönerken hem de aşağı doğru kayar. Bu ilk başta da sizi tedirgin ediyor olabilir ama zamanla alışırsınız. Evet, dönüşler de bu şekilde.
İstasyonda, istasyon çıkışında beklemiyoruz. Orta istasyon, istasyon çıkışında beklemiyoruz.
Evet, durduğum yerden geriye doğru dönmek istiyorum. Evet, yapmam gereken şey dağ tarafındaki kayağı yukarı doğru kaldırıyorum. Tuttum. Diğer kayağımı tuttum. Kaldırıp diğerini yana getirdim.